Bu şehirde yeşil alanı koruyacağız. Yeşil alanı arttıracağız. Yani yaşam vadileri yapacağız bu şehre. Niye önemli biliyor musunuz? Sağlıklı, güzel ortamlarda çoluğunuzla, çocuğunuzla sıkıldığınız zaman iyi bir dünya, iyi bir hayat yaşayın diye.
Park yapılmış, çiçekler yapılmış, oturaklar yapılmış. Çok beğendik.
Koku vardı, sivrisinek vardı. Şimdi huzur verici bir ortam yaşandı.
Sporu ve yürümeyi seven bir insan olarak yürüyüş alanım oldu. Çünkü daha önceden mahalle aralarında, sokaklarda, caddelerde yürümek zorunda kalıyorduk.
Kötü bir alanı çok iyi değerlendirmişler belediye. Burada yürümek için herhangi bir yer yoktu. Bir çocuk parkı, hiçbir şey yoktu.
Çok beğendim. Gerçekten hem sosyal olarak hem çocuklar açısından çok çok güzel olmuş.
En büyük çocuklar.
Engelli kızım için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Biz park konusunda çok sıkıntı çektik.
Yukarıya da park çalışıyoruz. Büyük bir park.
Hem gezmek için hem spor yapmak için çok güzel bir alan.
Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hizmet oldu buraya.
Güzel olmuş. Herkesin eline sağlık. Bütün çalışanların.
16 milyon için çalışıyoruz.